Bir üstünlük göstergesi olabiliyor. Bir başka senaryo. Üniversite kampüsündesiniz. Yeni tanıştığınız biriyle iletişim bilgisi paylaşacaksınız. iPhone kullanıcıları AirDrop'la atayım mı şey diye sorduğunda Android kullanıcısı benimkinde AirDrop yok, WhatsApp'tan atsak olur mu diyor. Hemen ortamda bir sessizlik, hafif bir gülümseme. İşte teknolojiyle alakalı tamamen masum bir tercih. Anında statü göstergesine dönüşüyor. Ama işin bir de şu tarafı var. iPhone kullanmak gerçekten de bir lüks tüketim alışkanlığı mı? Yani herkes parası olduğu için mi iPhone alıyor? Aslında hayır. Araştırmalar gösteriyor ki Türkiye'de iPhone kullanıcılarının önemli bir kısmı gelirinin ciddi bir bölümünü bu telefona yatırıyor. Hatta bazıları krediyle, taksitle, elindekini satıp üstüne para ekleyerek alıyor. Yani bazen statü göstermek için finansal anlamda kendini zora sokanlar da yok değil. Çünkü toplumda iPhone kullanıyorsan bir şekilde başarmışsındır, bir yerlere gelmişsindir algısı hakim.